Ücret bordroları, tahakkukları, vergi kesintileri inceleyelim. Bu çalışmada bir kişinin brüt ücretiyle net ücret arasındaki farkın nasıl hesaplandığını, aynı zamanda çalışanlar için işletmenin ne kadar ödeme yapması gerektiğini ve toplamda vergi kesintilerini ve bunların muhasebe kayıtlarını inceleyeceğiz. 5000 liralık brüt ücrete sahip bir kişinin net ücretini 2020 verileriyle inceleyeceğiz. Başlayalım. Brüt ücreti 5000 TL olan bir kişiden öncelikle sosyal güvenlik işçi payı kesilir. %15 oranında, 5000'in %15 oranında, yani 750 TL'lik bir kesinti yapılır. Bu %15'in içerisinde %14'ü normal sigorta paylarıdır. %1'i de işsizlik sigortası payıdır. Toplam %15 oradan gelir. Ve şimdi vergi kesintisini yapacağız ama vergi kesintisini hesaplamak için önce vergi matrahını hesaplamamız lazım. Vergi matrahı brüt ücretten sosyal güvenlik kesintileri düştükten sonra kalan tutar üzerinden hesaplanır. Dolayısıyla vergi de vergi matrahı üzerinden hesaplanacak. Vergi oranı %15'tir. Ancak bu %15'ten başlar. Yani vergi dilimleri artan oranlıdır. Eğer kişinin yıl içindeki kazancı 22.000 TL'yi aştığı zaman, 2020 için konuşursak, artık vergi kesintisi %15 değil %20 üzerinden hesaplanır. Ama şimdi biz işe yeni başlayan bir kişi için hesaplarsak bunu, brüt ücreti 5000 TL için %15 vergi kesintisi yapmak durumundayız. Damga vergisi oranı ise binde 7,5 civarındadır ve 5000 TL üzerinden hesaplanır. Binde 759 ya da binde 7,59 şeklinde hesaplanır. Dolayısıyla bu da 37 lira 95 kuruş yapar. 5000 liranın damga vergisi. Dolayısıyla şimdi toplam kesintileri bir hesaplayalım. Ne kestik? Sosyal güvenlik işçi payını kestik. Gelir vergisi kestik ve damga vergisi kestik çalışandan. Yani 1425 lira kesinti oldu 5000 lira brüt ücrete sahip bir çalışandan. Ve net ücretini hesaplayalım. Brüt ücretten toplam kesintiler düştükten sonra kalan tutara net ücret diyoruz. Yani 5000 TL'den 1425 lira düşersek 3574 TL kalıyor. Ve şimdi de asgari geçim indirimini uygulayacağız. Asgari geçim indirimi kişinin sosyal durumuna, daha doğrusu medeni durumuna göre değişiyor. Evli ya da bekar ya da işte kaç çocuğu olduğuna göre asgari geçim indirimi artabiliyor. Bu en düşük oran. Yani bekar bir kişi için şu an 220 lira 73 kuruş, bu artacaktır kişinin medeni duruma göre. Dolayısıyla net ücretin üzerine, birinci bulduğu net ücretin üzerine asgari geçim indirimini eklersek 3795 lira 28 kuruş olarak kişinin net ücretini hesaplayabiliriz. 5000 lira brüt ücrete sahip bir kişinin net ücretini. Bunu şuradan da kontrol edebiliriz. Verginet.net internet sitesinde Pratik bilgiler kısmında maaş hesaplamada bir maaş hesaplama robotu var. Başka internet sitelerinde de bu var. Ama buradan hesapladığımız zaman yine karşılaştırma yapabiliyoruz. 5000 TL brüt ücrete sahip bir kişinin net ücreti 3795 lira 28 kuruş çıkıyormuş. Buradan da bunu izleyebiliriz. Biz yine çalışmamıza dönelim. Demek ki bir kişinin asgari geçim indirimi hariç brüt ücreti ile net ücreti arasında nasıl bir orantı var ona bakalım. %71 yani 0,7149, yani brüt ücretin %71'i kişinin net ücretini verir. Bunu mesela başka brüt ücretler için deneyelim. 6000 TL brüt ücret için kişinin net ücreti asgari geçim indirimi hariç 4289 çıkıyor. Bakın bu oran değişmiyor. 7000 TL için, 8000 TL için vesaire. Gördüğünüz gibi net ücretler değişiyor ancak oran değişmiyor. Bunun sebebi sosyal güvenlik kesintilerinin, vergi kesintilerinin ve damga vergi kesintileri oranlarının değişmemesidir. Dolayısıyla bugün günümüzde bir kişinin net ücret, brüt ücret ile net ücret arasındaki oranın %71 olduğunu söyleyebiliriz. Brüt ücretin %71'i net ücrettir diyebiliriz. Şimdi bunu buradan tersten de yaklaşabiliriz oraya. Eğer böyle bir orana sahipsek, o zaman kişinin net ücretini biliyorsak buradan brüt ücretini de hesaplayabiliriz. Şöyle ki eğer bu oran sabit ve değişmiyorsa, ki değişmiyor. Mesela kişinin net ücreti 5000 TL olacaksa brüt ücreti kaç olacaktır? Bunu bir hesaplayalım. 5000 bölü bulduğumuz oran sabiti ve 6993 lira 88 kuruş buraya yazarsak 3 lira 80 kuruş, 88 hatta 89 kuruş yazarsak kişinin net ücretinin tam 5000 TL olarak hesaplandığını görebiliyoruz. Yalnız bunun sınırlandırmaları var tabi. Eğer kişinin ücreti 22.000 liranın üzerindeyse bu oranı kullanamayız. Çünkü gelir vergisi kesintisi daha fazla olacaktır. Veya kişinin yine brüt ücreti 22.000 liraya aştığı zaman sosyal güvenlik kesintileri de farklı oranda, yani değişmeyecektir ama 22.000 liranın üzerinde hesaplanmaz. Yani 22.000'e kadar sosyal güvenlik kesintileri hesaplanır. Bu da sınırlamaları olduğunu gösteriyor ama genellikle günümüzde bunu rahatlıkla kullanabilirsin. Yeni işe başlayacak bir kişinin ücretini 22.000 liraya aşmıyorsa rahatlıkla bu orantıyı kullanıp netten brüte de geçiş yapabilirsiniz. Bir tane daha deneyelim. Mesela net ücreti 7000 TL olan bir kişinin brüt ücreti kaç olacakmış? Bu orana baktığımızda 7000'i %71'e böldüğümüzde, 0,71'e böldüğümüzde 9791 lira 44 kuruş yapıyormuş. 9791 lira 44 kuruşu yazdığım zaman tam net ücreti 7000 TL olarak hesaplıyoruz. Üstüne de asgari geçim indirimi ekleyerek nihai maaşını hesaplayabiliyoruz çalışanın. Şimdi biz yine 5000 TL brüt ücretimize dönersek %71,49, bu da ya da %71, %72 yaklaşık olarak bunu aklınızın bir kenarında kalsın. Şimdi gelelim bu işin işletme açısından, işletme tarafından algılanışına. İşletme açısından ücretler bir maliyet unsuru. Şirketin giderlerini artıran bir durum. Dolayısıyla şirketler bunun muhasebe kaydını yaparken ceplerinden çıkacak toplam değeri de hesaplamak durumundalar. Ve dolayısıyla bir kişi için sosyal güvenlik işveren payı dediğimiz işletmenin ya da işverenin de ayrıca ödemek zorunda olduğu bir sigorta payı var. Bu günümüzde %17,5. Bunun %15,5'u normal sigorta kolları, %2'si de işsizlik sigortası olmak üzere %17,5. Bir de bunun şöyle bir durumu var. Eğer işletme sigorta ödemelerini düzenli yapıyorsa bu %17,5. Eğer düzenli yapmıyorsa bunun üzerine bu indirimli hali yani normalde %22,5'tur. Ama düzenli yapan işletmelerde %17,5 üzerinden hesaplanabilir ki biz de %17,5 üzerinden hesaplayalım. Daha sonra artarsa değişirse nasıl hesaplandığını da bakalım. 5000'in %17,5'u 875 TL yapar. Yani işletme çalışana net ücretleri ve sigorta ve işçi vergi kesintileri ödedikten sonra bir de 875 TL ilave daha ödeyecek ve cebinden toplam 5875 TL para çıkması gerekecektir. 5000 TL brüt ücretli bir çalışan için. Şimdi bakın burada şöyle bir sorun var. Bir kişiye 3875 lira ödemek için işletmenin cebinden çıkması gereken para 5000 artı 875 TL, 5875 TL'dir. Ve dolayısıyla bu yüksek farktan dolayı maalesef kayıt dışı istihdam veya düşük gösterme, sigortalı göstermeme, bordro dışı bırakma gibi sorunlar ortaya çıkabilmektedir. Şimdi işletme açısından bunun muhasebe kayıtlarına bakarsak ki bu kişinin pazarlamada çalıştığını düşünelim. Pazarlama giderleri hesabını seçiyoruz. Eğer yönetimde çalışsaydı 770 hesabı seçecektik. Şimdi işletmenin cebinden çıkacak toplam bedel brüt ücret artı işveren payı yani 875 TL olmak üzere 5875 TL'dir. Bunun asgari geçim indirimine ait olan kısmı var. 220 TL. Bunu da borç tarafına yazdık. Şimdi vergilere bakalım. Hangi vergiler vardı? Gelir vergisi burada ve damga vergisi yine keza 37.95 olmak üzere toplam vergilerin ödenmesi gereken vergiler 675 TL olarak hesaplanıyor. Ödenecek sosyal sigorta kesintileri işçi payı 750, işveren payı da 875.
Ki işçi payını burada görüyorsunuz. İşveren payı da 875. Toplam 1625 lira. Kalan tutar da çalışana ödenecek. O da 3795 liraydı. Ve böylelikle muhasebe kaydımızı eşitliyoruz. Bu muhasebe kaydından şunu anlıyoruz. Yani kişiye 3795 TL ödemek için işletmenin cebinden çıkması gereken para 5875 TL'dir. Yine bunun bir hesabını yapalım. Yani yüzde kaçı? %64'ü, yani işletme 100 liranın 64 lirasını çalışana ödüyor. Kalanı vergi dairesine ve sigortaya ödeyecektir diyebiliriz. Peki devam edelim. Şimdi işletme bu muhasebe kaydını yaptıktan sonra bu muhasebe kaydının anlamı şu. Buna ücret tahakkuku diyoruz ve dolayısıyla işletmenin toplam maliyetini ve ödemesi gereken vergileri ve borçlarını, personel olan borçlarını hesaplıyor. Şimdi demek ki işletmenin personele bu ücret bordrosundan dolayı 3795 lira 28 kuruş borcu var. Vergi idaresine maliyeye 675 lira, sigortaya da 1625 lira olmak üzere toplam 6095 lira borcu var. Şimdi bakalım bunların ödemelerine. Öncelikle tabii çalışanlara olan ücret borcu ödenecektir. Ne zaman? Takip eden ay içerisinde. Eğer bu Ocak ayı ise Şubat'ta, Şubat ayı ise Mart'ta gibi düşünebilirsiniz. İşletmenin personel olan borcu 3795 liraysa bunu ödediği zaman personel borçlar hesabını kapatıp bunu banka hesabından ödüyoruz. Çünkü günümüzde ücretler banka hesaplarından ödenmek zorunda. Bankadan geçmek zorunda ücretler. Ve işletmenin banka hesabında bir azalış meydana gelecektir. Personel olan borcu da kapanacaktır eğer maaşları ödediği zaman. Bu maaş ödemesinin kaydı. Daha sonra ayın 20, takip eden ayın 26'sında vergi borçları ödenecektir. Ancak vergi borçları ödenirken asgari geçim indirimi düştükten sonra kalan tutar ödenir. Şimdi vergi borcumuz 675 TL idi. 675 TL'den asgari geçim indirimi düştükten sonra kalan tutar 675 lira 45 kuruş eksi 220,73, yani 454 lira 72 kuruş banka hesabından vergi borcu olarak ödenecektir. Son olarak sigorta ödemeleri var. Sigorta ödemeleri de ayın sonuna kadar yapılmak durumunda. Toplam sigorta borcu 1625 liraydı. Bu ödendiği zaman da yine banka hesabından çıkışı yapılacaktır. Toparlayalım. Bu çalışmada ne yaptık? Brüt ücreti 5000 TL olan bir çalışan için net ücret ve asgari geçim indirimiyle birlikte ikinci net ücreti hesaplamış olduk. Ve işletmenin yapması gereken muhasebe kayıtlarını ele aldık. Bu örnekte çalışanın pazarlama bölümünde çalıştığını düşünerek pazarlama giderlerini tercih ettik. Ve dolayısıyla muhasebe ücret tahakkuk kaydını ay sonu itibariyle yaptık. Bu kayıt ay sonunda yapılır ve ücret tahakkukundan doğan borçlar, vergi, sigorta ve maaş borçları takip eden ay içerisinde önce maaş borçları olmak üzere, yani çalışanları olan personelden borçlar olmak üzere sırasıyla ödenir. Vergi borçları Takip eden ayın 26'sına kadar muhtasar beyanname ile vergi dairesine ödenir. Tabi bu ödeme yapılırken asgari geçim indirimi düşülür. Kalanı ödenir. Yine takip eden ayın sonuna kadar sigorta borçları vergi dairesine ödenir. İşletmenin cebinden çıkan paraya bakalım. Banka hesabına ödediği paraya bakalım. Çalışanlar 3795 ve vergi borçları için net 454, sigorta borçları için 1625 olmak üzere toplam 5875 lira işletmenin cebinden para çıktı ki zaten biz de bunu hesaplamıştık. Şimdi dedik ki işveren payı %17,5, bu indirimli olan. Eğer işveren payı indirimli değil de yani işletme zamanında ödemiyorsa sigorta borçlarını SSK bunu cezalandırıyor. Yani 5 puan fazla işveren payı hesaplayacaksın diye. Eğer 5 puan fazla işveren payı olsaydı %22,5 işveren payı hesaplayacaktık ve bu işletmenin maliyeti toplam 6125 lira olacaktı. Ve işletmenin cebinden çıkacak para daha fazla artmış olacaktı. Yine bu ücretlerle ilgili meseleyi yine internette arama motorlarında ya da ücret maaş hesaplama motorlarında siz de kontrol edebilirsiniz. Örneğin biz 3795 lira 28 kuruş bulmuştuk kendi çalışmamızda. Yine 3795 lira 25, yine verginet.net sayfasındaki maaş hesaplama robotunda da aynı sayıyı buradan da görebiliyorsunuz. Şimdi burada işveren maliyeti, bu sadece çalışan işveren maliyetini göster dediğiniz zaman da toplam işveren maliyeti 5875 lira olarak hesaplıyor. Bizim çalışmamızda kaç bulmuştuk ona bakalım. Yine 22,5, eğer %17,5'tan hesaplarsak %17,5 indirimli sigorta üzerinden hesaplarsak 5875 lira maliyet yine biz de bulduğumuzu görüyoruz. Yani Deloitte sayfasında, yani verginet.net sayfasındaki maaş hesaplama robotuyla aynı sayıları bulduğumuzu, aynı rakamları bulduğumuzu buradan da görebiliyoruz. Karşılaştırmalarını siz de buradan ya da başka sayfalardan da yaparak değerlendirebilirsiniz. Tek fark burada mesela bu maaş hesaplama robotlarında sigorta kesintileri normal sigorta ve işsizlik payları olmak üzere ayrılıyor. Bunlara dikkat ederseniz görürsünüz. Bir de çalışanların biz Ocak ayında, yani belli bir tek ayda ilk başladığı aydaki maaşını hesapladık. Çalışanların zaman içerisindeki maaşları giderek azalabilir. Bunun sebebi de yıllık gelir vergisi kesintisinin belli bir kazancı aştıktan sonra artık %15'ten değil %20'ye çıkmasındandır. Mesela 5000 lira brüt ücrete sahip bir kişinin Haziran ayındaki, Ocak ayındaki maaşı 3795 TL iken Haziran ayındaki maaşı, net maaşı 3625 lira, hatta Aralık ayındaki maaşı 3442 liraya gerilemiş görünüyor. Bunun sebebi vergi dilimlerindeki artış. Yani çalışan başlangıçta %15'ten vergilendirilirken Yıl içerisinde kazancı 22.000 lirayı aştığı için 2020 için konuşursak %20 hatta %27'ye kadar varan vergi oranlarıyla vergi kesintisine uğradığından net ücreti azalacaktır diyebiliriz. Çalışanların yıl içerisindeki net ücretlerindeki bu azalışın sebebini başka bir videoda anlattım. Oradan da bakarak kontrollerinizi nasıl hesaplandığını daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.